Merhaba, bu videomda sizinle saray sarması tarifimi paylaşıyorum. Tenceremize bir litre sütümüzü dökelim. Farklı bir kapta bir yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağından biraz az olan unumuzu karıştıralım. Karışımımızı sütümüze ekleyelim ve daha sonra ocağımızı orta ateşte açalım. Tenceremize bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyelim. Karışımımız kaynama noktasına ulaşana dek aralıksız olarak karıştıralım. Muhallebimiz koyu bir kıvam aldığında ocağımızı kapatalım. Yağlı kağıt sardığımız tepsimize Hindistan cevizi dökelim ve üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebimizi ince bir tabaka şeklinde yayalım. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi en az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra üzerine ceviz serpelim. Muhallebimizi sekiz eşit parçaya bölerek sarma işlemine hazır hale getirelim. Dilimlerimizi rulo şeklinde sararak servis tabağımıza alalım.
Rulolarımızı toz antep fıstığıyla süsleyip servise hazır hale getirelim. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.